Arkadaşlar, yine bir matematik dersiyle birlikteyiz. Bugünkü konumuz doğal sayılarda çıkarma işlemi arkadaşlar. Doğal sayılarla çıkarma işlemi yapılırken toplamada olduğu gibi aynı basamakların alt alta yazılıp çıkarılması önemlidir arkadaşlar. Onluk bozmalara dikkat edilmesi gerekir arkadaşlar. Yan yana verilen çıkarma işlemlerini basamak sayısı fazla olandan az olana doğru alt alta yazarak yapabiliriz. Çıkarma işleminde birler basamağından başlayarak sırayla onlar, yüzler şeklinde sola doğru giderek ne yaparız? İşlemi yaparız arkadaşlar. Örnek bakın 6984'ten 238'i çıkarırken 4'ten 8 çıkmayacağı için 8'i bozuyoruz. Bakın 8'i 7 yapıyoruz. Buraya bir onluk veriyoruz. Çünkü bir onluk 10 tane birliktir arkadaşlar. 14 oldu. 14'ten 8 çıktı 6. 7'den 3 çıktı 4. 9'dan 2 çıktı 7. 6 aşağı indirdik. Böyle bol sıfırlı çıkarmalarla da karşılaşırız arkadaşlar. Bol sıfırlı çıkarmalarda 0'dan 8 çıkmayacağı için komşuya gideriz. Onun da yok, o da yok. En son 9'a geldik. 9'u 8 haline getirdik. Buraya 10 verdik. Ancak arkadaşlar bu 10 buna vereceği için biz buraya 9, buraya da 9. En sonuncuya 10 yazıyoruz. 10'dan 8 çıktı 2 kaldı. 9'dan 3 çıktı 6 kaldı. 9'dan 2 çıktı 7 kaldı. 8 aşağı indirdik. 8762 oldu. Bir çıkarma işlemi yan yana da verilse arkadaşlar biz ne yapacağız? Alt alta yapacağız. Bakın 5218'den 438'i 8'den 8 çıktı 0. 1'den 3 çıkmaz. Bir onluk bozduk arkadaşlar. Şunu 1'e düşürdük. 11'den 3 çıktı 8. Burada kaldı 1. 1'den 4 çıkmayacağı için 5'i 4 haline getirdim. Bunu 11 yaptım. 11'den 4 çıktı 7. 4'ü de aşağı indirdik. 4780 haline getirdik arkadaşlar. Şimdi örneklerle pekiştirelim. 1. Aşağıda verilen çıkarma işlemlerini yapınız diyor. Yapalım arkadaşlar. 8'den 4 çıktı 4. 2'den 8 çıkmaz. Onun için bakın şunu 2'ye, şunu 12 haline getiriyorum. 12'den 8 çıktı 4. 2'den 6 çıkmaz. Onun için bunu 3, bunu 12 yapıyorum. 12'den 6 çıktı 6. 3'ü aşağı indiriyorum. 3644. 5'ten 9 çıkmaz arkadaşlar. Bunu 4, bunu 15 haline getiriyorum. 15'ten 9 çıktı 6. 4'ten 9 çıkmaz. Bunu 2'ye düşürdüm. Bunu 14 yaptım. 14'ten 9 çıktı 5. 2'den 1 çıktı 1. 1 aşağı. 1156. C şıkkında 1'den 9 çıkmaz. Şunu 1'e düşürdüm. Bunu 11 yaptım. 11'den 9 çıktı 2. 1'den 1 çıktı 0. 4'ten 6 çıkmaz. Bunu 7'ye düşürdüm. Bunu 14 yaptım. 14'ten 6 çıktı 8. 7'den 5 çıktı 2. 2802. 9'dan 8 çıktı 1. 2'den 1 çıktı 1. Bakın 3'ten 8 çıkmaz. Şunu 6'ya, şunu 13 yapıyorum. 13'ten 8 çıktı 5. 6'dan 5 çıktı 1. 1511 oldu.
0'dan 8 çıkmaz arkadaşlar. Onun için bunu 8'e düşürüyorum. Buraya bir onluk veriyorum. 10'dan 8 çıktı 2. 8'den 8 çıktı 0. 8'den 2 çıktı 6. 6 aşağıya. 6602. 0'dan 8 çıkmaz. Onun için komşunun komşusuna başvurdum. Bunu 2. Bakın bu aradakini 9. Sonuncuyu 10 yaptım. Çünkü o da 10'a verecek. 10'dan 8 çıktı 2. 9'dan 2 çıktı 7. 2'den 6 çıkmaz. Bunu 6'ya düşürdüm. Bunu 12 yaptım. 12'den 6 çıktı 6. 6'dan 5 çıktı 1. 1672. F şıkkında 1'den 9 çıkmaz. Onun için bunu 1'e düşürdüm. 11'den 9 çıktı 2. 1'den 1 çıktı 0. 7'den 6 çıktı 1. 6'dan 6 çıktı 0. 102 oldu. 8'den 9 çıkmaz. Onun için bunu 7'ye düşürdüm. Bunu 18 yaptım. 18'den 9 çıktı 9. 7'den 9 çıkmaz. Onun için bunu 8'e, bunu 17 yaptım. 17'den 9 çıktı 8. 8'den gene 9 çıkmaz. Onun için bunu 8'e, bunu 18'e. 18'den 9 çıktı 9. 8 aşağıya. 8989. Bakın bol sıfırlarda da önce şunu 7'ye düşürüyorum. Aradakilere 9. En sonuncuya 10 yazıyorum arkadaşlar. 10'dan 5 çıktı 5. 9'dan 5 çıktı 4. 9'dan 6 çıktı 3. 7'den 1 çıktı 6. 6345. Bakın bu sıfırlarda şunu sıfıra düşürüyorum. Şuraya 9. 9. 9. En sonuncuya 10 yazıyorum. 10'dan 8 çıktı 2. 9'dan 3 çıktı 6. 9'dan 2 çıktı 7. 9'dan 5 çıktı 4. 0 aşağıya indirdim. Gördüğünüz gibi bol sıfırlar yaptık. Gelelim I şıkkına. 5'ten 8 çıkmaz. Bunu 7'ye düşürdüm. Buraya 15 dedim. 15'ten 8 çıktı 7. 7'den 8 çıkmaz. Bunu 1'e düşürdüm. 17'den 8 çıktı 9. 1'den 1 çıktı 0. 4'ten 2 çıktı 2. 8'den 7 çıktı 1. 12.097. 4'ten 5 çıkmaz. Onun için bunu 7'ye düşürdüm. 14'ten 5 çıktı 9. 7'den 1 çıktı 6. 6'dan 9 çıkmayacağı için bunu 1'e düşürdüm. Bunu 16 yaptım. 16'dan 9 çıktı 7. 1'den 8 çıkmaz. Bunu 0'a düşürdüm. 11'den 8 çıktı 3. 3769. J şıkkında bakın şunu 3'e düşürdüm. Aradakini 9, sonuncu 10 yaptım. 10'dan 9 çıktı 1. 9'dan 8 çıktı 1. 3'ten 5 çıkmaz. Onun için bunu 7'ye, bunu 13 yaptım. 13'ten 5 çıktı 8. 7'den 2 çıktı 5. 7'den 1 çıktı 6. 65.811.
0'dan 2 çıkmayacağı için bunu 4'e düşürdüm. Aradakileri 9. Sonuncu 0'a 10 yazdım. 10'dan 2 çıktı 8. 9'dan 1 çıktı 8. 9'dan 5 çıktı 4. 4'ten 2 çıktı 2. 9'dan 1 çıktı 8 kaldı arkadaşlar. 82.488 oldu çıkarma işlemimiz. Bakın 8'den 4 çıkmayacağı için şunu 8'e indirdim. Burayı 14 yaptım. 14'ten 8 çıktı 6. 8'den 8 çıktı 0. 2'den 1 çıktı 1. 5'ten 8 çıkmaz. Bunu 5'e düşürdüm. Bunu 15 yaptım. 15'ten 8 çıktı 7. 5'ten 2 çıktı 3. 37.106. 1'den 7 çıkmaz. Onun için bunu 7'ye düşürdüm arkadaşlar. 11'den 7 çıktı 4. 7'den 9 çıkmaz. Bunu 1'e düşürdüm. 17'den 9 çıktı 8. 1'den 1 çıktı 0. 9'dan 3 çıktı 6. 8'den 1 çıktı. 8'den 7 çıktı 1. 16.084. N şıkkında 0'dan 0 çıktı. 0'dan 0 çıktı 0 arkadaşlar. 8'den 9 çıkmaz. Onun için bunu 4'e düşürdüm. Bunu 18 haline geldim. 18'den 9 çıktı 9. 4'ten 5 çıkmaz. Onun için bunu 5'e düşürdüm. Bunu 14 yaptım. 14'ten 5 çıktı 9. 5'ten 2 çıktı 3. 39.900. 9'dan 7 çıktı 2. 8'den 1 çıktı 7. Burada sorun yok. 4'ten 8 çıkmayacağı için bunu 4'e düşürüyorum komşuyu. Buraya 14. 14'ten 8 çıktı 6. 4'ten 6 çıkmayacağı için bunu 4'e düşürdüm. 14'ten 6 çıktı 8. 4'ü de aşağı indirdim. 48.672 oldu arkadaşlar. Evet. 0'dan 1 çıkmayacağı için bakın şu komşuyu 4, 9, 9. Sonuncuyu 10 yaptım. 10'dan 1 çıktı 9. 9'dan 8 çıktı 1. 9'dan 9 çıktı 0. 4'ten 2 çıktı 2. 6'dan 7'den 1 çıktı 6. 62.019. 0'dan 4 çıkmayacağı için en komşuya gittim. 5'e düşürdüm. 9, 9, 9. En sonuncusunu 10 yaptım. 10'dan 4 çıktı 6. 9'dan 9 çıktı 0. 9'dan 5 çıktı 4. 9'dan 8 çıktı 1. 5'ten 2 çıktı 3. 31.406 oldu farkımız. Evet. 2. Aşağıda verilen çıkarma işlemlerini yapınız diyor. Bakın yan yana verilmesi yan yana yapacağız anlamına gelmez. Gene alt alta 5824'ten 281'i çıkaracağız. 4'ten 1 çıktı 3. 2'den 8 çıkmaz. Onun için bunu 7'ye düşürdüm. 12'den 8 çıktı 4. 7'den 2 çıktı 5. 5 aşağıya. 5543.
B şıkkında 88.294'ten 6.825'i alt alta yazdım. 5'ten 4 çıkmayacağı için şunu 8'e düşürdüm. 14'ten 5 çıktı 9. 8'den 2 çıktı 6. 2'den 8 çıkmaz. Şunu 7'ye düşürdüm. 12'den 8 çıktı 4. 7'den 6 çıktı 1. 8 aşağıya. C şıkkında 78.000'den 6281'i çıkaracağım. Bakın 0'dan 1 çıkmayacağı için şunu 7'ye, şunu 9'a, şunu 9'a, sonuncuyu 10'a. 10'dan 1 çıktı 9. 9'dan 8 çıktı 1. 9'dan 2 çıktı 7. 7'den 6 çıktı 1. 7 aşağıya. 71.719. C şıkkında 99.000'den 66.281'i çıkaracağım. 0'dan 1 çıkmaz. Onun için bunu 8'e düşürdüm. Buraları 9 yaptım. Sonuncuyu 10 yaptım. 10'dan 1 çıktı 9. 9'dan 8 çıktı 1. 9'dan 2 çıktı 7. 8'den 6 çıktı 2. 9'dan 6 çıktı 3. 32.719. D şıkkında 78.295'ten 61.288'i çıkarırsak 5'ten 8 çıkmaz. Onun için bunu 8'e düşürdüm. Bunu 15 yaptım. 15'ten 8 çıktı 7. 8'den 8 çıktı 0. 2'den 2 çıktı 0. 8'den 1 çıktı 7. 7'den 6 çıktı 1. 17.007. E şıkkında 56.281'den 48.269'u çıkarırsak arkadaşlar 1'den 9 çıkmaz. Onun için bunu 7'ye düşürdüm. Bunu 11 yaptım. 11'den 9 çıktı 2. 7'den 6 çıktı 1. 2'den 2 çıktı 0. 6'dan 8 çıkmaz. Bunu 4'e düşürdüm. Bunu 16 yaptım. 16'dan 8 çıktı 8. 4'ten 4 çıktı 0. 8012 aradaki fark. 90.000'den 12.345 çıkarırken gene bakın arkadaşlar bol 0 olduğu için bunu 8'e, aradakileri 9, sonuncu 0'a 10 yazdım. 10'dan 5 çıktı 5. 9'dan 4 çıktı 5. 9'dan 3 çıktı 6. 9'dan 2 çıktı 7. 8'den 1 çıktı 7. 77.655 oldu aradaki fark. Gelelim Verilmeyen harflere karşılık gelen. Aşağıda verilen çıkarma işlemlerinde harflere karşılık gelen rakamları bulunuz diyor. Bakın burada ters işlem yapacağız. Hangi sayıdan 8 çıktığında 3 kalır? Çıkarmanın tersi toplama olduğu için 8 ile 3'ü toplarız. 11 arkadaşlar. Demek ki A 1 olmalı ki 11'den 8 çıkınca bakın şura 1'e düşecek. 11'den 8 çıkınca 3 kalacak. 1'den 8 çıkmaz. Şunu 7'ye düşürürüm. Bunu da 11 yaparım. 11'den 8 çıktı 3. 7'den kaç çıkarırsak 2 kalır? 5. Demek ki B'de 5'miş. 2 kaldı. 6 da aşağı inecek. Elde yok çünkü. 1, 5, 6 olmuş oluyor. B şıkkında 1'den bir şey çıkardığımızda 2 kalmaz. Bu mümkün değil. Demek ki bu bir onluk alıyor. 11'den bir şey çıkarınca 2 kalıyor. 9. Değil mi? 11'den 2 çıkarsanız 9. Bu bir tane verdi. 9'dan bir sayıdan 9 çıkınca 1 kalmış. Bu normalde 10 olması lazım arkadaşlar. Ama bir onluk verdiği için bu demek ki bu da 1'miş arkadaşlar. A da 1'miş. Bir onluk verdi. Şuradan da onluk aldı. 10'dan 9 çıktı 1 kaldı. 4'ten 2 çıktı 2 kaldı. 2'den kaç çıkarırsak 1 kaldı. Gene 1. Demek ki C'de 1. 1, 9, 1'miş. C şıkkında 5'ten bir şey çıkardığımızda 7 kalmaz. O zaman şu 1'e düşecek. Şu 15 olacak. 15'ten 8'i çıkarırsak 7 kalacak. 1'den 1 çıkınca tabii ki 0 olacak. Yani C 0 olacak. Bir sayıdan 5 çıkınca 8 bir rakamdan kalamaz ama 10'luk alırsa yani şu 6'ya düşerse 8 ile 5 13. Demek ki A'da 3'müş. Bir onluk alınca 13'ten 5 çıkınca 8. 6'dan 6 çıkınca 0. Yani 3, 8 ve 0'mış. C şıkkına baktığımızda bir sayıdan 7 çıkınca 2 kalmış. 7 ile 2 toplarsak 9. Demek ki A 9'muş. 1'den 8 çıkmaz. Şunu 1'e düşürüyorum. 11'den 8 çıkınca 3. Tamam, güzel. 1'den bir şey çıkınca 2 kalmaz. Demek ki bu bir onluk almış. 11'den 9 çıkarırsam bak B'de 9 olmalı. 2 kalır. 7'den 2 çıkınca 5. Demek ki C'de 5'miş. 9, 9, 5. 6'dan 6 çıkınca da 0 kalacaktır. D şıkkı. 8'den 9 çıkmaz. Şunu 8'e düşürüyorum. Şunu 18 yapıyorum. 18'den 9 çıkınca 9. 8'den 7 çıktı 1. Demek ki C 1'miş. 2'den 1 çıkınca 1 kalır. Yani B1. Elde yok. 3'ten 8 çıkmaz. Bir onluk verdik. 13'ten 8 çıkınca 5. Bu bir azaldı arkadaşlar. Bir azalan bir sayıdan 1 çıkarırsak 2 çıkarmış oluruz. Yani 7. Aslında A'da neymiş? 7'ymiş. Bir azaldı 6. 6'dan 1 çıkınca 5 kaldı. 7, 1, 1. E şıkkında A'dan 9 çıkınca 9 kalmış. 9'da 9 toplarsak 18 olur. Yani A 8'miş. 8'den 9 çıkmayacağı için bu 8'e düşüyor. Bu 18 oluyor. 18'den 9 çıkınca 9 kalıyor. 8'den 9 çıkınca, 8'den 0 çıkınca 8 kalıyor. 1'den bir şey çıkınca 9 kalmaz arkadaşlar. Bu demek ki bir onluk kalmış. 11'den 2 çıkarınca 9 kalacaktır. 7'den 6 çıkınca 1 kalacaktır. 8'den 5 çıkınca 3 kalacaktır. Yani 8, 2, 3 olacaktır. Evet, son örneğimiz F şıkkı. 9'dan 4 çıkınca 5. A'dan 8 çıkınca 3 kalıyor. Demek ki bir onluk almış arkadaşlar bu. 8, 3 daha 11. Demek ki bu 1'miş arkadaşlar. 11'den 8 çıkınca 3 kaldı. 2'den 3 çıkmaz. Şunu 7'ye düşürdüm. 12'den 3 çıktı. 9. 7'den kaç çıkarırsak 3 kalır? 4. Demek ki B'de 4 olmalı. 7'den 4 çıkınca 3. 4'ten 2 çıkınca 2. 1, 4, 2 olacaktır verilmeyen sayılar. Dersimiz burada bitti.